seksen sekizinci Oscar ödüllerine hoş geldiniz. Bu sene Oscar'a tam beş tane aday gösterildi. Bakalım hangisi Oscar'ı alacak?
Selamünaleyküm kardeş. Ya burada çay may yok mu kardeşim ya? La sabahtan beri bekliyoruz. Ne çay getirdiler ne bir şey yaptılar ya. La millet Oscar alamayınca ne yapacak? Birbirini mi yiyecek ya? Birbirini mi yiyecek?
E bir git kardeşim ya.
La bu da ne deli çıktı ya. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bir son dakika gelişmesi oldu ve Oscar'a yeni bir aday daha olduğu söyleniyor. Evet arkadaşlar, şimdi sonuçları açıklıyorum. Evet açıklıyorum. Evet herkes yerinde heyecanlı duruyor. Evet çok heyecanlı. Evet açıklıyorum. Evet. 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 seksen sekizinci Oscar ödülleri en iyi film Karpuz Davası filmiyle Cabbar'a Oscar ödülünü alıyor ve Karpuz Davası'yla da yılın en iyi filmi oluyor. Filmiyle ve kendi muhteşem potansiyeli ve oyunculuğu sayesinde kendini kanıtlayan Cabbar'a ve Karpuz Davası Oscar ödülünü alıyor.
Aha. Ulan ben seçildim la. Gördün mü lan, Oscar'ı ben aldım. Hadi görüşürüz kardeşim.
İşte ödülünüz, buyurun.
Evet. Buradan bütün Karpuz Davası oyuncularına teşekkür ediyorum. Ve bu filmi yaparken bana destek olan herkese teşekkür ediyorum. Ama bir şey daha demek istiyorum. Ver lan şu mikrofonu. Ya kardeşim, sabahtan beri burada bekliyoruz. Ulan ne bir çay verdiniz, ne ne bir bisküvit verdiniz. La hiçbir şey vermediniz. La sabahtan beri açız ya. La koskoca Oscar, koskoca burada milyonlarca iki kişi var. La insan bir çay yapar ya. La Türkiye'den geldik ya. Hayret bir şey yani. Ya şimdi ben bu ödüle bakıyorum da. Vallahi bu ödül hiç gerçeğe benzemiyor. Çakma lan bu. Oğlum siz bunu Eminönü'nde bit pazarında ucuza mı aldınız lan, ne yaptınız? Ya neyse ya. Çakma makma, ben buna Beyazıt'ta kapalı çarşıda yine okuturum ha. Neyse la vallahi bak. Koskoca Oscar'sınız. Ulan verdiğiniz ödüle bak. Malzemeden çalınmış la bu. Şimdi gelelim bu Leo'ya. Bak Leo'cum. Yine alamadın ödülü, gene alamadın. Ondan önceki sene de alamamıştı, bu sene de alamadın. Bak bu Leo. Oğlum adam ne yaptı la? Para avcısında para saçtı. Ondan sonra özürlü çocuk rolüyle o kadar güzel oynadı ki ben artık bir şey diyemedim. Ondan sonra son filminde adam yüz tane karakteri birden canlandırdı. La adama gene vermediniz ödülü, gene vermediniz ya. Ula yazık diyorum ya bu adama, artık verin şuna ya. Evet, buradan Oscar yetkililerine sesleniyorum. Ya kardeşim şu çocuğa bak. Bana verdiğinizden daha kötü olabilir. Sahibinden az kullanılmış bir tane Oscar verin artık ya. Yazık ya, yazık. Ya adam yaşlandı artık ya. Adam kırk yaşına girdi. kırk bir kere maşallah diyeceğim ama yani Onu artık verin şu adama ya ödülü. Ya bu adam her sene bak ben biliyorum. Ya yakın arkadaş şimdi Leo ile. Arada gelip gidiyor, çayımı kahvemi içiyor. Ya bu adam her sene gidiyor. Ödül alamadıktan sonra geliyor benim başıma ağlıyor. Eve gidiyor. Neden ben diyor. Hayata küsüyor. Ya artık yazıktır, günahtır ya. Adam sosyal medyada dalga konusu oldu ya. Her yerde bunda dalga geçiyorlar ya. Geliyor bana diyor psikolojim bozuldu diyor. Her yerde bende dalga geçiyorlar diyor. Abi niye böyle oluyor diyor. Ben de diyorum boş ver geçer diyorum. Ama anlamıyor ki. Leo'cum neyse fazla uzatmıyorum. Bu sene de alamadın ödülü. Ya yapacak bir şey yok diyorum. Yani hayata küsme. Bu kadar hayat kötü değil. Yine ödülü alamadın. Babayı aldın. Yapacak bir şey yok yani. Ya da dur lan. Sana bir iyilik yapıyorum. La bu aldığım Oscar ödülünü sana veriyorum lan. Al senin olsun. Al hadi al. Al hadi al senin olsun al. Ağlıyorsun ondan sonra ben ne yapayım ya? Ağlama. Lan ne bağırıyorsun lan? Hayvan! Ulan sana burada ödülü veriyoruz, sen bana kuduz köpek görmüş gibi bağırıyorsun lan. La almazsan alma ödül, bana ne ya? Adama iyilik yapıyoruz, adamın yaptığı şeye bak ya. Alırsın sen babaya Oscar'ı. Seneye de alamayacaksın, ondan sonraki seneye de. Başkası alır, sen alamazsın. Hayret bir şey, ben böyle bir şey görmedim ya. Dünyanın sonu değil kardeşim. Allah Allah, ben gidiyorum ya. Tut lan şunu da. La dur la bu benim ha.
Aa, Cabbar Bey, aa, geleneğimiz olan aa, sevinçli ve üzüntülü aa, konuşma yapmadınız.
Ulan öyle, öyle saçma bir konuşmam var ya. Oğlum herkese bunu yaptırmak zorunda mısınız siz ya? La illa yaptıracaksınız ha. Neyse hadi yapıyorum. Evet. Bu güzel ödülü bana veren herkese <laughs> çok teşekkür ediyorum. Bu ödül benim hayatımın anlamı. İşte bu ödül çakma bir ödül. Çakma değil, orijinal diyeyim sizin Oscar hakkınıza. Ve bu ödülü ben almak için çok çabalar sarf ettim. Ve sonunda aldım. Ödülümü aldım. Oldu mu?
Oldu.
Al şunu. Hadi ben gidiyorum. O Leo'cum bir daha artistini görmeyeyim, tamam mı? Hadi görüşürüz. Ya kardeş ya şey sormayı unuttum ya, bu avcılara servis var mı ya?
Allah Allah, bir git kardeşim ya.
Ulan Oscar aldık o kadar, adam ne yapıyor ya? Ulan bari bir özel şoför falan tutun ya. Oscar'ı verdiniz zannediyorsunuz zenginiz ha. Neyse hadi görüşürüz. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Herkes kanalımıza abone olmayı unutmasın ve videoları paylaşmayı unutmasın.
Ve benim kanalım İsmail Aga'ya yukarıdan ulaşabilirsiniz.
Evet, sonuçta biz Oscar ödülünü alan bir kanalız. O yüzden e, aboneliklerinizi ve kanalımıza paylaşmanızı bekliyoruz. Ve Oscar aldık. Şimdi yönetmeni göstereceğiz size. Evet Halit, sonunda en iyi yönetmen ödülünü aldın. Ne düşünüyorsun? Buyur ödülü.
İyi hissediyorum.
Çok mu iyi hissediyorsun?
<laughs> Evet.
Ne kadar iyi hissediyorsun?
Çok.
Başka bir şey demek istiyor musun?
Hayır.
Neden? Evet, Halit de ödül aldı. Onu kutluyoruz ve kanalımıza abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın diyoruz. Hadi goodbye.